Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz tatlı güzel renklerimle sizlere yepyeni bir modelin anlatımını yapacağım. Kendimce uyarladım, umarım beğenir, sizler de yaparsınız. Kullandığım iplerim oyalı suni ipek iptir. dört katlısı Instagram'dan Tesbih Örtü Dünya sayfasından güvenle alabilirsiniz. Bu sayfada el işe dair bütün malzemeleri de bulabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Modelimin ilk aşaması bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Zürafamı kendi rengiyle yaptım. İlk aşaması da kendi rengiyle gidecek. Hemen bir tane zürafamı yaptım. Geri alıyorum ipimi. Şimdi buraya kuyumcu kafesi yapacağız. İpimi geri üzerine alıyorum. Hemen geriye aldığım yere buraya dört tane şu boyutta kiprik yapacağız. Önce kipriklerimizin boyunu, ayarını yapalım. Bu şekilde buraya dört tane kipriğimizi hazırlayalım. Hemen bir tane daha yapalım. Bu şekilde dört tane kipriğimi hazırladım. Şimdi şuradaki ilk zürafamın içine ipimizin ayarını yaparak inelim. Hemen bir tane zürafa yapıyorum. Geri alıyorum yine. Şimdi çiçeğimizin arasını yapacağız arkadaşlar. Geri alıyorum ipimi yukarı. Şu geriye aldığım yere hemen şuraya. Buraya dört tane sıkı iğne, yani küçük pırpır.
Evet. Şimdi yine bunu da şu şekilde ipimizin ayarını yapıp ilk zürafamın içine indim. İpimi yine yukarı doğru alıyorum. Hemen şu geriye aldığım yere şuraya dört tane sıkı iğne. Aynı bu şekilde dört tane yapacağız arkadaşlar. Sizler arası çok sıkı derseniz beş tane de yapabilirsiniz. Ara yolum da bu şekilde ilerleyecek. İlk aşamamı bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Bugünkü modelimin tamamı da böyle olacak. Böyle çıtı pıtı gösterişli herkesin yapabileceği tarzda bir oyam olacak arkadaşlar. Hemen şimdi turuncu rengimizle başlayalım. İlk kipriğimin içine ipimi tutturdum. Hemen yandaki kipriğimin içine geçiyorum. Bu şekilde büyük yuva şeklinde zürafa yapacağız arkadaşlar. Hemen yandakini de yapıyorum. Şimdi ipimi ilk baştaki züraf kipriğimin içine geri aldım. Şöyle ayarını yapalım alırken ipimizin.
Hemen buraya bir tane şöyle sıfır geçiş yapalım. Şu zürafamın içine. Şimdi buraya iki tane kiprik yapalım. Bu boyutta iki tane kipriğimi yaptım. Şimdi ilk yaptığım kipriğimin içine ipimizi şöyle geri alıyorum. Şimdi geri aldığım yere dört tane kiprik yapacağız. Bu boyutta dört tane kipriğimizi yapalım. dört tane kipriğimi hazırladım arkadaşlar. Şimdi hemen dip kısmına iniyorum. Bu şekilde yandaki zürafama batıyorum. Yine aynı şekilde iki tane kipriğimizi yapıyorum. Tekrardan geri alıyorum. Yine geriye aldığım yere dört tane kiprik yapacağız. Şimdi üçüncü zürafamın içine geçtim. Buradaki çiçeğimizi de yapalım.
Çiçeğimi tamamladım arkadaşlar. Hemen şimdi siyah rengimle de tohum yapacağız. Şu ortada iki tane kiprik yapmıştım. Bir tanesi şurada kaldı. Hemen buraya da tohum yapalım. Bir tane şöyle sıkı iğne. Evet arkadaşlar, modelimin tamamı bu şekilde olacak. Ben hepsini tamamlayayım. Fiyat bilgisiyle tekrardan geleyim. Bugünkü modelimin de bu şekilde sonuna geldim arkadaşlar. Böyle çıtı pıtı gösterişli muhteşem bir oyam oldu. Ben severek hazırladım. Sizler de yapar dener siparişlerinizi alırsınız bu güzel cici modelimle. Hemen şöyle duruşuna da bakalım. Şimdi modelimin fiyat kısmına geçecek olursam bu sıklıkta en az bin T L'den başlamalı arkadaşlar. Yeni öğrenen arkadaşlarımız da bin T L altı yapabilir. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım modellerimden anında haberdar olursunuz. Ee, abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.